Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına çok yakışan bir kurabiye tarifi vereceğim. Perişan kurabiye. Bayatlamayan bir kurabiye arkadaşlar. Yapıp kavanoza koyup dilediğiniz zaman elinizin altında hazır bir kurabiye tarifi. Şimdi dilerseniz videomuza beraberce başlayalım. İlk olarak kaseme 250 gram margarin veya tereyağımı alıyorum. Ben margarin kullandım. İçine 2 adet yumurta kullanıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı sıvıyağ, 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Kesinlikle sirkenin kokusu gelmiyor arkadaşlar. Şöyle 1 su bardağı dolusu pudra şekeri. Şimdi bir tane limonu yıkadım arkadaşlar. Kuruttum. Biraz şöyle kabuğundan rendeliyorum. Aromasını versin, kokusunu versin. Çok güzel oluyor. Şöyle biraz ilave edelim. Vanilya da ilave edeceğim. Ama limon çok güzel oluyor. Bu kurabiyede limon çok güzel oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle biraz rendeledim, yeterli. Şimdi önce bu malzemeleri şöyle bir elim ile hepsini birbirine yoğurarak karıştıracağım arkadaşlar. Bütün malzemeler iyice karışsın. Malzemelerimizin hepsi de oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz un ilave ediyorum.
Un ile beraber şöyle bir paket kabartma tozu ve bir pakette vanilya ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Tekrar un ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi hamurum daha un istiyor ama ben bu aşamada bir çay bardağı kuru üzümümü ilave ediyorum. Bir çay bardağı ceviz. Şöyle iri iri dövülmüş ceviz. Hatta şöyle içinde kalmış biraz. Şöyle bir çay bardağı da damla çikolata. Şimdi ben tekrar un ilave edeceğim ama bu malzemeleri de katayım ki un miktarı daha net belli olsun istedim. Tekrar un ilavesi yapıyorum. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Şöyle bakın, ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi şu şekilde parçalar koparıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime koyuyorum. Şöyle parçalar koparıyoruz. Ceviz büyüklüğünde. Şekile gerek yok arkadaşlar. Zaten adı üstünde dağınık kurabiye, perişan kurabiye. Şöyle koparıp koparıp tepsime diziyorum hepsini de. Bu arada fırınımı da açtım arkadaşlar. 180 derecede fırınım da ısınıyor. Tepsimi sıcak fırına vereceğim çünkü. Alt üst ayarda. İçindeki ceviz olsun, üzüm olsun, onların yerine farklı kuru yemişler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları kullanmanız şart değil. Şöyle şöyle alıyorum.
Evet, hepsini bu şekilde hazırlayalım ve bir güzel sıcak fırında pişirelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu ölçülerde iki tepsi çıktı. Birini pişirdim. Şimdi diğeri fırında pişiyor arkadaşlar. İnanın ki çok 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 güzel olmuş. Bakın şöyle elimde dağılacak. Bakın o kadar güzel ki, o kadar güzel ki anlatamam. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bayatlamıyor da. Kavanozda sakladığınızda rahatlıkla birkaç ay tüketebilirsiniz ama birkaç ay zaten sürmez. Mümkün değil. Çünkü çok lezzetli arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.